İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Kurban Bayramı akabinde artık biraz hafif yemeklere başlayalım diyorum ve bunun için çok güzel bir kabak yemeği tarifi hazırladım. Buyurun başlayalım. üç adet büyük boy kabağa ihtiyacımız var. Ben Girit kabağı kullandım. Bunun da çok lezzetli oluyor ama dilerseniz sakız kabaklı da yapabilirsiniz. Kabakları önce ortadan ikiye, sonrasında tekrar dikey bir şekilde kestikten sonra yarım ay şeklinde doğruyorum. Farkındaysanız çok inceltmiyoruz. Böyle e, yarım santim kalınlığında olması yeterli olacaktır. Pişerken dağılmaması için çok fazla inceltmemenizi tavsiye ederim. Evet, ben yapışmaz küçük bir tencere kullanmayı tercih ettim. Çok böyle geniş olmaması kaydıyla herhangi bir tencere kullanabilirsiniz. Öncelikle yarım ay şeklinde doğramış olduğum kabakları tencerenin zeminine yerleştiriyorum. Kabakla yaptığım çok fazla tarif var. Özellikle yaz mevsiminde çok fazla tükettiğim bir sebzedir. Bu da o tariflerden birisi. İnşallah ara ara diğer zeytinyağlı tarifleri de paylaşmaya çalışacağım. Şimdi orta boy bir soğana ihtiyacımız var. Soğanı yemeklik olacak şekilde çok fazla küçültmeden doğruyoruz. üç dalda taze soğana ihtiyacımız var. Taze soğanı da aynen böyle salataya doğrar gibi doğrayarak malzemelerimizi hazırlamaya devam ediyoruz. Yalnız size bir tavsiyem var. Taze soğanın özellikle baş kısmını olabildiğince küçük doğramaya çalışın. Çünkü e, pişme aşamasında sert kalıyor. Evet, sırada yeşilliklerimiz var. Yarım demet maydanoz ve yine yarım demet dereotu ve böyle bir tutamda diyebileceğim şekilde taze nane kullanıyorum. Eğer nanenin dalları sertse, böyle dişe gelir şekildeyse sadece yapraklarını kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü nane sapları hiçbir şekilde pişme aşamasında yumuşamaz. Eğer böyle benimki gibi körpecikse mutlaka doğrayın ama öbür türlü sadece yapraklarını kullanabilirsiniz. Kabakların üzerine kuru soğan, taze soğan ve doğramış olduğumuz yeşillikleri ilave ediyoruz. Fark ettiyseniz hazırlaması çok çok kolay ama emin olun yemesi çok keyifli. Bu bir kalye tarifi, eski bir tariftir. Çok farklı şekillerde de yapılır ama sebzenin böyle kendi suyuyla pişmesiyle oluşan yemeklere, sebze yemeklerine kalye diyoruz. Benim domatesler irili ufaklıydı ama toplamda iki büyük e, sulu olması kaydıyla domatese ihtiyacımız var. Domatesleri olabildiğince küçük olacak şekilde doğruyoruz çünkü kabuklarını soymadık.
Küçücük doğradığımız domatesleri de tenceremizin üzerine ekleyip böyle kabaklara ulaşmadan sadece yeşillikler ve soğanlarla hafiften karıştırıyoruz. Yemeğimizi pişirirken su kullanmayacağız ama eğer dilerseniz yarım çay bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Bu arada tariflerimi beğeniyorsanız ya da bu tarz tariflerin devamını bekliyorsanız tabii ki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa tabii ki sorularınızı da iletebilirsiniz. Bir Türk fincanı yıkanmış pirinci de şöyle bir üzerine gezdirdikten sonra artık baharatlandırma aşamasına geçiyoruz. Eğer bulgur seviyorsanız aynı oranda bulgur da kullanabilirsiniz. Silme bir yemek kaşığına yakın tuz ekliyorum öncelikle. Sonrasında tarifin olmazsa olmazı bol karabiber kullanıyoruz. Ben yemek kaşığının şöyle üçte biri kadar karabiber kullanmayı tercih ettim. Siz damak tadınıza göre kullanabilirsiniz. Mutlaka bir yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Şeker ilave etmeyebilir miyiz dediğinizi duyar gibiyim. Ama emin olun lezzet olarak çok fark ediyor. Fakat daha sağlıklı olsun istiyorsanız zaten pişme yöntemiyle çok sağlıklı ilave etmeyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem ilave etmeniz şeklinde. Bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağını da üzerine gezdirdikten sonra artık tarifimiz pişme aşamasına geçmiş oluyor. Kabaklar çok fazla hareket etmesin diye üzerine ince bir e, tabak yerleştiriyorum. Ardından kapağını kapatacağım ve ocağıma yerleştireceğim. Pişme aşamasında dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası var. Şimdi onlara geçelim. Ocağımızın orta gözüne yerleştiriyoruz ve altını yüksek ateşte açıyoruz. Yaklaşık beş altı dakika yüksek ateşte piştikten sonra ocağımızı mum ışığı ayarına getirip, yani sonuna kadar kısıp en az bir elli dakika pişiriyoruz. Şimdi içteki kapağı da çıkararak pirinçlerin ve kabakların pişme durumuna bakacağız. Pirinçler sebzelerin buharıyla pişmeyebilir endişesi yaşayanlar yarım çay bardağı su tabii ki ekleyebilirler, daha önce de belirttiğim gibi.
Çok fazla değil, şöyle hafiften alt üst ediyorum ve biraz daha pişmeleri gerektiğine karar verdim. Kabakların lezzetine baktım. Biliyorsunuz kabak biraz daha geç pişen bir sebze. Ve toplamda bir saat on dakika pişireceğim. Evet, biraz daha pişsin istediğim için bu sefer tabağa koymadan üzerini kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde mum ışığı gibi yavaş yavaş sebzeler pişsin istediğim için pişiriyorum. bir saat on dakikanın akabinde işte tam da böyle bu şekil görünecek. Sebzeler bütünlüklerini kaybetmemiş, pirinçler yumuşamış ve onlar da tabii ki dağılmamış. Ve soğanlar da yumuşamış ve tam istediğim gibi. Şimdi yemeğimizi biraz dinlendirelim. Ee, ılık bir şekilde ya da soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Şöyle en az bir, bir saat dinlendirmenizi isterim kapağını kapatarak. Evet, yeşilliklerin aromasıyla pişen kabak yemeğimiz hazır. Hemen servise geçiyorum. Hafiften şöyle bir alt üst edebilirsiniz servis etmeden önce. Dilerseniz sade bir yoğurtla ya da sarımsaklı yoğurtla herhangi bir öğünde bu tarifi değerlendirebilirsiniz. Belki çoğunuzun bildiği bir tariftir ya da farklı şekillerde yapıyordur ama çok eski birebir yapılış haliyle size göstermek istedim. Videolarımı şu ana kadar izleyip beğeni bırakıp güzel yorumlarını esirgemeyen tüm dostlara buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni tariflerde görüşmek kısmet olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı kalın. Hoşça kalın.